Paskalya tatilinde tam kapatma kararı alındı. Evet, biz korona yasaklarının kalkmasını beklerken artan vaka sayıları bahane edilerek Almanya genelinde tam kapatma kararı çıktı. Değerli takipçilerim, dün akşam yapılan ve tam 11 saat süren görüşmelerden sonra Almanya'da 28 Mart'a kadar geçerli olan korona kısıtlamaları maalesef 18 Nisan'a kadar uzatıldı. Almanya Başbakanı Angela Merkel ve 16 eyaletin başbakanları arasında yapılan video konferansında Türkçe adıyla Paskalya dediğimiz Ostern tatilinde tam kapatma kararı geldi. Alman hükümeti dün adeta 1 Nisan şakası yaparak aldığı kararları açıkladı. Buna göre 1 Nisan Perşembe gününden itibaren 5 Nisan'a kadar tatil ilan edilerek mağazalar ve dükkanların kapalı kalması kararı alındı. Sadece 3 Nisan Cumartesi günü marketlerin, süpermarketlerin açılmasına izin verildi. Onun için alışverişlerinizi 31 Mart Çarşamba günü veya 3 Nisan Cumartesi günü yapabilirsiniz ki evlerinizde aç kalmayasınız. Restoranların ve bahçe teras kısımlarının açık olduğu bölgelerde bahçe ve teraslara müşteri alınmayacak. Bununla ilgili daha önce yapılan açıklamada alınacağı karar alınmıştı ama bu da durduruldu. Kamusal alanda toplantı yasağı uygulanacak. Özetleyecek olursak sokağa çıkma yasağı yok ama mecbur kalmadıkça evden çıkmayın, evde kalın çağrısı yapıldı. Aslında zaten Paskalya tatilinden dolayı 3 gün resmi tatil vardı. Buna 2 gün daha ilave edilmiş oldu ve böylece 5 günlük yasak geldi. Vaka sayısının yüksek olduğu yerlerde özel önlemler alınacak. Örneğin 100 bin kişiye göre günlük vaka sayısının son 7 günde 100'ü geçen yerlerde tıpkı Türkiye'deki gibi sokağa çıkma kısıtlaması gelebilecek. Şimdiye kadar açık olan ibadethanelerin de Paskalya tatilinde 5 gün kapatılması kararı alındı. Yani 2 Nisan Cuma günü Cuma namazı da kılınmayacak haliyle. Bu arada Alman hükümeti Paskalya tatilini geçirmek üzere Mallorca'ya uçuşlara izin vermişti. Bugün yapılan açıklamada Paskalya tatilinde Mallorca'ya tam 5000 uçuşun yapılacağı bildirildi. Bu da ortalama 1 milyon insan demektir. Bir taraftan tam kapatma, diğer taraftan tatil izni. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye sormak geliyor içimden. Ama neyse, ben karışmayayım yine. Devletin vardır bir bildiği. Bu arada yurt dışından gelen herkese PCR testi yapılması mecburiyeti geldi. Bir sonraki zirvenin 12 Nisan'da yapılacağını duyurarak hepinize buradan sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.